Herkese merhaba arkadaşlar. Yine Süper Bey Brawl Stars videosu ile birlikteyiz. Bu galiba yanlış hatırlamıyorsam ilk gameplay videom olacak arkadaşlar, üçlü olarak. Ee, kulüpten iki Mustafa var yanımda. Biri ee, Dracula X arkadaşlar. Diğeri de M S Y Pro Geri. Ee, şu anda e, kulübün en yüksek iki kupalı oyuncusu. İkisi de yirmi altı bin kupalarda arkadaşlar. Bugün e, yan hesaplarında oynayacaklar arkadaşlar. E, ben, beni yirmi bir bin yapmaya çalışıyoruz. Yani benim hesabımı. Çok az kaldı. Son üç maç gibi diye planlıyoruz. Bir aksilik olmazsa. Savaş topu oynayacağız arkadaşlar. İnşallah görsel olarak da güzel maçlar çıkartabiliriz. Evet, hemen hazır verelim. Onlar da
I'm a comin', I'm a comin'.
buradan herhalde hazır vereceklerdir. Evet, savaşçı seçiyor.
Where will I put my friend?
M S Pro Geri, Mustafa. Mustafa diyemiyorum, ikisi de Mustafa çünkü. Arkadaşlar ikisi de çok iyi oyuncular. Bakalım neler yapacağız.
Off I go.
Gale, Rico ve Jessie üçlüsü. Başlıyoruz oyuna.
Dagnabbit kids today.
Kötü başladım. En azından bir trambolin <laughs> yerleştirdik oraya.
No rest for the wicked.
Meydana çıkmak için.
<laughs>
Geç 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 geç. Geç. Geç, vereceğim sana.
Gosh darn.
Sanki iyi başlamadık gibi ama arkadaşlar inşallah döndürebiliriz maçı.
I'm a comin', I'm a comin'.
Bayağıdır kasıyoruz aslında ama e, yirmi bir bine yaklaşınca artık videonun vakti geldi dedik.
Oh, Gale, you silly sausage.
Atarsın. Helal. İşte trick shot'la başladık.
Well, blow me down.
Helal Mustafa.
Steady wins the race. <laughs>
Gale de gerçekten bence bu haritada çok etkili arkadaşlar. Rico da. Jessie de şeyden dolayı arkadaşlar dar alanlarda etkili diye.
Off I go.
Yani dar yerlerden gelmek zorundalar üstümüze. O yüzden tercih ettik. Siz de bu üçlüyle maçlar yapıp bize yorumlarda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Biz bayağı kupa kastık böyle. Yaklaşık iki yüz kupa kastık birlikte. Ah, girmedi. Aa, takıldık orada da.
Down I go.
Herkes öldü mü ya? Ölmüşüz.
No rest for the wicked.
<laughs> Evet. Arkadaşlar iki oyuncu da çok iyi gerçekten.
Jeez Louise.
Ee, Dracula X normalde tek oynuyor arkadaşlar. Tek kasıyor ama bugün rica ettik kendisinden. Üçlü oynuyoruz. iki yüz kupa falan kastık toplamda. Ama bugün Rico ile harikalar yarattı doğrusu. Hop.
Dagnabbit.
Amcaya yol verin. Artık zamanı da oynayabiliriz.
Don't blame me. I just work for Mister P.
Bu arada şeyi de söyleyeyim arkadaşlar. Usta hesabı e, Dracula X'in yan hesabı arkadaşlar. Muhammed Ensar da bizdeki M S Y Pro Geri arkadaşlar. Daha önceki videolardan hatırlayanlar bilir.
Sweet and dandy like cotton candy.
Keremcan hesabı arkadaşlar.
Off I go.
İsmi değişti artık. Evet, iyi gidiyoruz. Kaldı on kupa. yirmi bir bine. İnşallah bir aksilik olmaz.
I'm a-comin', I'm a-comin'.
Geldim geldim diyor Gale. Geldim. Aa, abi geldik de.
Down I go.
Zıpladığın yere baksana ya. <laughs> Rosa'nın dibine zıpladım resmen. Tamam tamam, bu, bu gol benim yüzümdendi.
I'm a-comin', I'm a-comin'.
Arkadaşlar pardon.
No rest for the wicked. <laughs>
Oyunun başında trambolinle zıplamayı seviyorum ama zıplamasam sanki daha iyi olacak.
Gosh darn. Off I go.
Yettim gari. Dayanın gençler. Daha ihtiyatlı oynuyoruz şu anda. Harika harika Mustafa. Ver pasını, ver pasını. Aa!
Don't blame me. I just work for Mister P.
Aa, bana geldi sandım. Neyse. Gol süper. Beraberliği yakaladık.
Down I go. No rest for the wicked. <laughs> I might be slow, but I can sure make it stop.
Evet, bu sefer vurdurmayı başardım. Ama Mortis'e yakalandık.
No rest for the wicked. <laughs>
Aman Rosa'yı bırakmayalım. Ultisi falan. Ultisi de var. Sıkıntı. Alalım. Aa, aldık süper. Oo, Mortis'i de aldım valla. Ben mi aldım ya? Tam göremedim. Neyse. Gel kardeşim, gel kardeşim. Atalım onu.
Down I go.
Ah be. Nasıl atamadım onu ya?
Slow and steady wins the race. <laughs>
Dayı ölüp ölüp giriyorsun ya.
Oh, that's smart. Gosh darn.
Ya geç kaldım yine vurmakta ya. Neyse bir bir uzayacak galiba maç. Bakalım maç uzanınca ne olacak.
No rest for the wicked.
Mortis var karşıda. Sanki biraz dezavantajlı olacağız gibi geldi bana ama. Aldım aldım aldım, süper. Tamam. Helal helal Mustafa.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Evet. üç kişi ilerliyoruz. üç silahşörler. Hop geldim. Gale de böyle arkadaşlar. Yani karşı karşıya kaldığınızda kalenin yanına geçip süpürme yaparsanız ultinizle kaleyi rahat açabilirsiniz. Siz de kullanın bunu.
Old Gale lived to tell.
Süper. Artı sekiz daha geldi arkadaşlar.
No rest for the wicked.
Of. yirmi bin dokuz yüz doksan sekiz arkadaşlar.
Off I go.
iki kupa yetiyor. Ama iki kupa alamayacağız tabii ki. Ya sekiz ya eksi altı. Bakalım bu maç nasıl olacak.
No rest for the wicked. <laughs>
Hafta sonu bile dinlenme yok diyor Gale orada. No rest for the weekend arkadaşlar. Öyle diyor. <laughs> Yazık ya, amcayı çok çalışıyorlar galiba.
No rest for the wicked.
Helal be, B'yi orada çok güzel aldı.
Dag nabbit.
Abi ne ölmez. Daryl mısın sen ya? Of, çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Ahmet on yedi gol attı.
Off I go.
Hep yenik başlıyoruz arkadaşlar. Sonradan toparlıyoruz ama. Bakalım bu maçta da öyle olacak mı?
Oh, that's smart.
Helal, helal be usta. Arkadaşlar bu haritada Rico çok etkili gerçekten. Oynamayı bilen biri de özellikle Rico oynuyorsa
Dag nabbit.
gerçekten çok etkili. Ah yemedi.
I'm just gonna rest my
Tam Daryl'ın yuvarlandığı anda vurdum ama arkadaki tuttu arkadaşlar.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Süper. Süper usta. Süper Mustafa'cığım.
Dagnabbit.
<laughs> Mortis'i Mortis'i de çok fena aldık ya orada. Gidemezsin.
Ah, shoot. Kids today.
Ah. Kaçamadım iğnesinden binin. Mortis biraz işi biliyor gibi sanki ya.
I'm a-comin', I'm a-comin'.
Evet. Alan savunması yapıyoruz resmen ya. Helal be. Helal be. Mustafa valla. Jessie ile oynayan Mustafa. Valla süper çıkardı orada.
What does this button do?
Yani goldü yani resmen ama bu maçı verdik galiba arkadaşlar. Yani süre de yetmeyecek. Ah. Yani şöyle bir beş saniye daha olsa sanki golü de atıyorduk ama süre de yetmedi. Eksi altı yedik.
Slow and steady wins the race.
Oo, kaderin cilvesi arkadaşlar.
<laughs>
Şu anda tam sekiz kupa ihtiyacımız var. sekiz kupa kazanırsam tam yirmi bir bin, yani yirmi bir sıfır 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 oluyor.
I'm a-comin', I'm a-comin'.
Neyse, bu videoya da yakışır bir rakam oldu.
Oh, that's smart.
Bakalım maç alabilecek miyiz? Vallahi yani çok heyecanlanıyorum ben de. Eminim onlar da heyecanlanıyordur. yirmi bir bin olacağım diye tam son maç belki bir de atarsın.
Oh, Gale, you silly sausage.
Ah be. Ya ben pası vermekte bence geç kaldım ama neyse.
Down I go.
Takım halinde öldük arkadaşlar.
Up I go.
<laughs> Resmen adamlar da doğmamızı bekledi.
Hold on to your hats.
Atamazsınız, atamazsınız, atamazsınız. Hadi be, yedik vallahi golü. üçe tek kaldık.
Oh, no rest for the wicked.
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Ya niye hep geri düşüyoruz arkadaş ya? Ya var ya, iki yüz kupa kastık, hiç bu kadar zorlanmamıştık ya. Yani o yirmi bir bin olacak ya, ondan yani bu, bu olanlar hep.
Old Gale's gonna make it snow.
Arkadaşlar.
Oh, Gale, you silly sausage. Kids today.
Ah be. Yani öldüm mü takım halinde ölüyoruz arkadaşlar.
Off I go.
Yürü kardeşim oradan. Helal, iyi pas. Almadım. Mustafa, Mustafa ben sana geleceğim, dur. Yakala. Hadi bakalım. Eşitleyelim. Eşitleyelim.
Gosh darn.
Ah be. Yani çok heyecanlı maç arkadaşlar. Bir o kalede bir, bir, bir bu kalede.
I'm a-comin', I'm a-comin'.
Kazanırsak yirmi bir bin. Kaybedersek yine geriye düşeceğiz.
Don't blame me. I just work for Mister P. Dagnabbit. I'm just gonna rest here for a minute.
Off I go.
yirmi altı saniye eşitlememiz lazım artık. Hadi atalım bunu. Helal, attık mı? Hadi bakalım.
Jeez Louise.
Ya artık kaleye zorla girdik yani.
Oh dear. Slow and steady wins the race.
<laughs> Bakalım maç uzatmaya gitti. Onlarda bir atıcı olması bizi çok zora soktu. Hatta iki atıcı birden var arkadaşlar. Ama iki atıcıya rağmen bence çok iyi maç çıkardık ama. Abi karşı taraftaki Rico da fena ya. Bot bir yazıyor ama bot mu gerçekten bilemiyorum.
I might be slow, but I can sure darn.
Değildir herhalde bu karşılıklı maçlarda.
Off I go.
Yemeyelim. Atamıyorsak da yemeyelim.
Wowza! Jeez Louise! Kids today.
Yapma. Ah be. Valla ultiliyken biraz daha yaşayabilseydi.
Hey!
Şu an acayip heyecanlı arkadaşlar. Ama maç berabere bitecek sanırım. Tamam, süre bitti gitti, süre kalmadı. Süre kalmadı. Evet. Arkadaşlar bir olamadık yirmi bir bin.
I'm a comin', I'm a comin'.
Evet. Bilmiyorum. Yani
Jess will fix it.
kader mi değil, ne değil bilemiyorum. Ne yazmış Muhammed? Ya giriyordu diyor.
No rest for the wicked.
<laughs> Evet öyle.
<laughs> Slow and steady wins the race.
Hadi bakalım.
<laughs>
Bu maçta birazcık
Damn it.
God mode oynamamız lazım. Fazla da şeye bırakmadan.
Hey!
Aynen böyle. Kendi işini kendin yapacaksın kardeşim. <laughs>
Down I go. Slow and steady wins the race.
Evet.
<laughs>
bir sıfır. Önde başladık, hep geride başlıyorduk. En azından bu bir işaret diyelim. Hadi bu olsun. Geliyoruz. Geliyoruz kardeşim. Gümbür gümbür geliyoruz.
Down I go.
İşte bu. yirmi bir bin. Evet, yıldız oyuncu da olmuşum. yirmi bir bin gelen maçta harika.
Gale lives. Off I go.
Evet, gördüğünüz gibi yirmi bir bin. Evet. Kutuyu da açalım. Madem yayındayız. Yani kayıttayız. Kutuyu da açalım. Bakalım ne gelecek. Ne geliyor? Ne geliyor?
Bir şey gelmedi. Lan yirmi bir bin ya. O kadar uğraştık yani. iki yüz kupa kastık geldik oraya. Gele gele bunlar geldi. Neyse. O elli enerji puanı iyiymiş. Tamam. Yani arkadaşlar, e, gameplay, e, videolarının gelmesini de istiyorsanız arkadaşlar bu tarz videoyu beğenip kanala abone olun lütfen arkadaşlar. E, sizlerin görüşleri çok önemli, desteği çok önemli bizler için. Bence keyifli bir videoydu. Arkadaşlara da ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Bugün beni kırmayıp, e, birlikte oynadılar arkadaşlar videoda. E, bizler de One Above All klanında birlikte oynuyoruz ve çok eğleniyoruz. Sizleri de bekleriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.